Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir peygamber kıssasıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz önceki bölümde Hud Aleyhisselam'ın hikayesini işlemiştik. Bugün ise Salih Aleyhisselam'ın inşallah hikayesine başlamış olacağız. Evet, bugünkü videoya başlamadan önce kanalı eğer kanaldaki içerikler hoşunuza gidiyorsa kanalı kendi arkadaşlarınıza da paylaşıp daha da fazla kişiye ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Bu bizim için gerçekten önemli çünkü ne kadar çok kişi bilirse o kadar kişiye ulaşmış olacağız ve herkes en azından faydalanmış olacak. Yeni hikayemize, bugünkü bölümümüze başlayalım bakalım. Nakatu Semud. Semud biliyorsunuz o da bir kavim. Hz. Salih'in kavmidir. Naka ise deve demektir. Hatta dişi deve için kullanılır. Semud'un devesi diye ana başlığımız bu. Ana başlığımız bu. Sonra işte bölüm bölüm gidiyor her zamanki gibi. Birinci bölüme bakalım. Ba'de Adin, Ad kavminden sonra. Ad kavmi biliyorsunuz Hud Aleyhisselam'ın kavmiydi. Bundan önceki bölümde inşallah onu da görmüş olursunuz. Onun da birleştirilmiş hali yukarıdaki karttan ulaşabilirsiniz. O videoya tek parça halinde siz de izleyebilirsiniz. Variset Semudu Aden. Varise varis oldu demek. Yani ondan hemen sonra geldi anlamında. Semud kavmi Ad kavmine varis oldu. Kema variset Adun ümmete Nuhin. Nasıl ki Ad kavmi Nuh Aleyhisselam'ın ümmetine varis olduysa bunlar da ne yaptı? Ad kavmine varis oldular. Ve kâne Semudu ala eseri Ad. Semud kavmi Ad kavminin eseri üzerineydiler. Eseri zaten eser demek. Kema kânet Adun ala eseri ümmeti Nuh. Ad kavmi nasıl ki Nuh Aleyhisselam'ın ümmeti üzerine, onların izi üzerine, eseri üzerine iselerdi, bunlar da aynı şekilde onların eseri üzerine devam ettiler. Ve kânet erdu Semûde eyden erden cemileten hadra. Semud kavminin toprağı da diyor, buradaki eydeni deda yaparız değil mi? Erden cemileten, güzel bir topraktı, güzel yerdi. Hadra'e yeşillikti tabii ki. Fiha besatinu ve uyunun ve cennatun. Fiha içinde vardı o toprakların içinde. Besatinu, bustanun kelimesinin çoğuludur. Yani bahçeler demek. Uyun pınarlar demek, aynunun çoğuludur. Cennatun ise cennet da bahçe demek. Bahçe için kullanılır. Güzelce böyle yeşillik bahçeler vardı. Tabi sıfatı geliyor. Tecrimin tahtiyel enharu, altından nehir akan güzel bahçeleri vardı o topraklarda.
Ve kâne Semûdu, Semud kavmi ke'adin, Ad gibiydi. Fil imareti, imarda ve ziraati ve ziraatte Ad kavmi gibiydiler. Ve fi kesretil besatin ve çokça bostanlarının olmasında neydiler? Ad kavmi gibiydiler. Ve fâkûhum fil akli ve sinaati. Ve fâkûhum ve Ad kavmini geçmişlerdi. Üstüne çıkmışlardı. Fil akli akılda onları geçmişlerdi. Ve sinaati ve sanatte onları geçmişlerdi. Fekanu idiler yenhitune, nahate yenhitu yontmak demektir. Neyi yontluyorlar? Minel cibali dağlardan buyuten evler yontuyorlardı. Vasiaten geniş, cemileten güzel evler yontuyorlardı. Ve yenkuşune ve nakş biliyorsunuz bir şeyi böyle süslemek, güzel oymak anlamında. Yenkuşune nakşediyorlardı fil hicareti taşlara nukuşen bediaten, bedia muhteşem demektir, güzel demektir. Güzel nakışlar işliyorlardı. Vakat lane lehumul haceru. Fakat şüphesiz lane erimişti demek, yumuşak olmuş anlamında daha doğrusu. Leyyin mesela yumuşak demektir. Fakat lane onlara ne olmuştu? Lehumul haceru. Taş onlar için yumuşak olmuştu. Bir aklihim akılları sayesinde taş onlara yumuşamıştı. Ve sinatim tabii ki zanaatkarlıkları sayesinde de yumuşamıştı taş onlara. Feyesne'une bihi o taşla yapıyorlardı. Ma yesna'ul insanu bişşem'i insanın mum ile yaptığını onlar neyle yapıyorlardı? O taşla yapıyorlardı. Yani o derece demek ki taş onlar için böyle basit bir hale gelmişti. Ve izâ dehalel insanu medinetehum. İnsan onların şehirlerine girdiği vakit ra'a aceben böyle garip kalırlardı. Garip şeyler görürlerdi. Ra'a kusuren saraylar görürdü. Azimeten büyük saraylar. Kel cibali dağlar gibi. Kennema benahel cin sanki cinler o sarayları inşa etmiş gibi büyük dağlar kadar saraylar görürlerdi. Benaha buradaki ha biliyorsunuz nereye gidiyor? Kusurene gidiyor. Vara ezharen ve çiçekler görürlerdi. Cemileten güzel, fil cüdrani duvarlarda güzel çiçek görürlerdi. Kennema sanki enbeteher rabi'u ilkbahar sanki onları yeşertmişçesine güzel çiçekler görürlerdi. Vakad fetahallahu şüphesiz ki Allah açmıştı. Fetaha açmak demektir. Fetaha açmıştı. Allahu Allah ala semude Semud kavmini açmıştı. Berekat mine sema gökyüzünden bereketler açmıştı. Vel erdi ve yeryüzünden de. Her yer bolluk, bereketlik, müthiş bir sistemleri vardı. Fakat fetahallahu ala semude ebvabe kulli şey. Fakat şüphesiz fetahallahu Allah açmıştı ala semude Semud'un üzerine ebvabe kapılarını, kulli şeyin her şeyin kapılarını açmıştı. Yani bolca bereket içindeydiler.
Cadet lehumus semâ'u bil emtar. Cadet cömert davrandı demektir. Lehum onlara, es-semâ gökyüzü, bil emtari yağmur ile onlara cömert davranmıştı. Ve cadet lehumul ardu bin nebati vel ezhar. Yeryüzü ise onlara nebat ot demektir. Otlar ve el ezhar çiçekler ile onlara cömert davranmıştı. Ve cadet lehum ve onlara tekrar cömert davranmıştı. Kim? El besatinu bahçeler, bil fevakihi meyveler ve esmari, o da simar da meyve demektir. Fevakih de meyve. Biz meyve sebze de diyebiliriz. İkisi için de kullanılabiliyor. Meyve sebzelerle bahçeler onlara cömert davranmıştı. Ve barakallahu lehum, Allah onlara bereket vermişti. Fir rızkı rızıkta ve amari ve bir şeyleri imar etmede, yapımda onlara güzel bir rızık vermişti. Bolca bereket koymuştu onlara. Peki ikinci bölüme baktığımız vakit kufranu Semud. Semud kavminin inkarı. Tabi bunlar her zamanki gibi diğer kavimler gibi bunlara şükrediyorlar mı bu nimetlere? Onu da bu metinde görelim bakalım. Velakinne fakat kullu zalike bunların hepsi lem yahmil Semud'e Semud kavmini götürmedi. Ala şükri şükretmeye itmedi. Ve ibadetillahi teala ve Allah'a ibadet etmeye itmedi onları. Bel aksine hamelehum onları itti. Zalike bunların hepsi, bu nimetlerin Allah tarafından verilmiş olan bütün nimetlerin hepsi alel küfri küfretmeye ve tuğyani ve azmaya itti onları sadece. Çok her şeyde bolluk bereketlik görünce artık dünya ahireti her şeyi unuttular tabii ki. Allah'a itaat etmemeye başladılar, etmediler. Ve nesu ve unuttular Allah'ı ve ferihu bima utu. Onlara verilenlerle sevindiler. Ve kalu ve dediler ki men eşeddu minna kuvveten. Men kim eşeddu daha da minna bizden kuvveten kuvvetlidir. Kim bizden daha kuvvetlidir diyor. Ve zannu zannettiler ennehum onlar la yemutune ölmeyecekler diye. Ve la yehrucune min kusurihim ve saraylarından çıkmayacaklar diye zannettiler. Ve cennatihim tabi ve bahçelerinden de ebeden asla hiçbir şekilde çıkmayacaklarını zannettiler. Ve zannu yine zannettiler ennel mevte şüphesiz ki ölümün la yedhulu fi hadhi'l cibali bu dağlara girmeyeceğini zannettiler. Ve la yecidu ileyhim sebila ve onlara doğru bir yol bulamayacağını zannettiler. Yani ölüm onlara gelmez onların görüşü üzerine bu şekilde düşünüyorlardı tabii ki. Leallehum umulur ki onlar yani belki de onlar kanu idiler yazunnune zannediyorlardı. Enne ümmete Nuhin Nuh Aleyhisselam'ın ümmeti innema garikat şüphesiz ki boğuldu. Hatırlarsanız Nuh Aleyhisselam'ın ümmetini o da yukarıdaki karttan tabii bakabilirsiniz ona da. Şüphesiz ki boğuldu diyor Nuh Aleyhisselam'ın ümmeti. Çünkü onlar kânet fil vadi vadideydiler.
Vadi biliyorsunuz böyle aşağı kısımda olduğu için onlar ondan dolayı boğuldu diye düşünüyorlardı. Ve enne aden, şüphesiz ki Ad kavmi ise innema heleku, helak oldular. Evet doğru. Liyenehum, çünkü onlar kanu fissehli, onlar da ovadaydılar diye bunlar kendi kendilerine böyle bir mantık yürütüyorlar. Ve ennehum, ve şüphesiz ki onların minel havfi, korkudan, vel mevti ve ölümden bir mekanin aminin, güvenilir bir mekanda olduklarını düşünüyorlardı. Yani Nuh Aleyhisselam'ın kavmi vadide oldukları için, Hud Aleyhisselam'ın ise ovada oldukları için, yani düzlük yerler oldukları için onlar ölüm onlara gelmiştir diye düşünüyorlar. Onların nazarında ise, görüşünde ise ölüm sadece yerlere <laughs> gelir demek ki, dağlara ve saraylara gelmiyor onların görüşünde tabii ki bu. Yani onu da bir sonraki metinlerde göreceğiz. Gerçekten öyle miymiş, değil miymiş? O da ortaya tabii ki de çıkacaktır. Bir sonraki metinde İbadetül Esnam, putlara ibadet etme diye bir bölümümüz var. Onu da inşallah bir sonraki derste yaparız, hallederiz onu da. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.